Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber fiyat performans ürünü oldukça yüksek ve Türkiye'de tanıtımı yapılmamış olan bir akıllı saatin kutu açılışını ve ön incelemesini yapacağız. Bu modelimizin adı Haylou RS05. Modelimiz Türkiye'de satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum güvenilir satış linklerini, HepsiBurada linkini videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde bu ürünün teknik detaylarını verip kutu açılışına ve ön incelemesine geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu üründe 2.01 inç 410'a 502 piksel yoğunluğa sahip oldukça kaliteli AMOLED bir ekran bulunuyor arkadaşlar. Bu ekranın tazeleme hızı olarak da 60 Hz bir ekran tazeleme hızından bahsedilmiş. 300 mAh bir bataryamız bulunuyor arkadaşlar. Fabrika verilerine göre 9 gün civarında bir batarya performansı olduğu söyleniyor. Detaylı incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu saatle birlikte yine telefon görüşmeleri yapabiliyoruz. Sosyal medya bildirimlerini alabiliyoruz. Adım sayar, kalori takibi gibi özelliklerini kullanabiliyoruz. Aynı zamanda sürekli açık ekran özelliği de bu saatte yine bulunuyor arkadaşlar. Yani özellikleri dolu dolu ve fiyatı da oldukça uygun özelliklerine göre. Ürünü satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor arkadaşlar. Siyah, gayet şık bir kutu. Burada saatin bir görseli bulunuyor arkadaşlar. Arka tarafta garantisine dair 2 yıl garantisi bulunuyor arkadaşlar bu ürünün. Gempa garantili olması gerçekten büyük avantaj. Gempa biliyorsunuz çok güzel çalışan bir garanti firması arkadaşlar. Burada garanti belgesinin bazı detaylar, arka tarafta da teknik detaylar bulunuyor. Gelin şimdi kutu açılışını beraber yapalım. Evet, kutuyu açtığınız zaman gördüğünüz gibi ilk saat karşıladı bizi. Bu şekilde saati şöyle kenara koyalım. Kutu içeriğimize bir bakalım. Evet, kutu içeriğinden bu şekilde bir adet de kumaş kordon çıktı arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Kalitesi de gayet iyi. Şarj aletimize bakalım. Burada bir adet mıknatıslı manyetik şarj aleti kutu içeriği olarak bize eşlik ediyor. Keşke wireless bir şarj aleti olsaymış, daha iyi olurmuş. Ancak böyle bir şarj aleti tercih edilmiş. Şu şekilde saatinizi şarj edebilirsiniz. Doğru tarafa çevirdiğiniz zaman bu şekilde oturuyor arkadaşlar. Ve kutu içeriği olarak da bir adet kullanma kılavuzuyla beraber kutu içeriğimizi tamamlamış oluyoruz. Şöyle bir saatimizi açalım ve kurulum yapıp anlatmaya devam edelim.
Evet, kurulumumuzu yaptık ve geri döndük. Şimdi saati ilk elime aldığımızdaki izlenimlerimden bahsedeceğim. İlk dikkatimi çeken ekran kalitesi oldu arkadaşlar. Ekranımız AMOLED ekran. Gerçekten AMOLED bir ekran. Oldukça kaliteli duruyor. Piksel yoğunluğu olarak da gayet güzel göründüğünü söyleyebiliriz. Saate şöyle bir fiziksel olarak bakalım. Sağ tarafta bir adet fiziksel tuşumuz bulunmakta. Sol tarafta telefon görüşmeleri için bir hoparlör bölümü ve muhtemelen mikrofon da bu bölümde bulunuyor arkadaşlar. Arka tarafın bu kısmı plastik. Burada kordon kalitesinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten yumuşacık. Kordon çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Hissiyat olarak böyle bir hissiyat verdi. Kordonu değiştirmek için de buradaki pimi çekip tekrar buraya bu şekilde takma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Yani klasik saatlerdeki bir durum bulunmakta. Bu şekilde tak çıkar yapabiliyorsunuz. Saati kolumuza şöyle bir takalım. İlk başta klasik saat gibi buradan geçiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası Apple Watch'larda olduğu gibi bu şekilde alta doğru ittiriyoruz. Hani bu kısım biraz zorluyor açıkçası. Şurada böyle bir zorlama durumu oluyor. Burası pek pratik değil ancak bu şekilde gayet güzel ve şık durduğunu söyleyebilirim. Kolda duruşta saatin bu şekilde kolumuzu çevirdiğimiz zaman uyanma hareketine vermiş olduğu tepkiler de oldukça kaliteli bir marka saate yakışacak seviyede. Şöyle tekrar bir deneyelim. Gördüğünüz gibi elimizi kapattığımız zaman ekranın kapanma olayı yok arkadaşlar. Sadece kolumuzu çevirerek ve ekrana dokunduğumuz zaman da ekran uyanmıyor arkadaşlar. Bunları söylemiş olalım. Ve saatin şöyle bir hemen içeriğine bakalım arkadaşlar. Bu tuşa bastığımız zaman menü seçeneklerine geçiş yapıyoruz. Menü bu şekilde, akıcılığı fena değil, orta seviye diyebiliriz. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada bir hızlı panel bölümü bizi karşılıyor. Sağa doğru çektiğimizde burada yine bazı özellikler var. Ayarlara hızlı geçiş, el feneri özelliği gibi gibi. Ekran parlaklığı olarak da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir ayarlar bölümünden parlaklık seviyesinde sona getirelim. Siz de görün. Gördüğünüz gibi bayağı kısıkmış. Hatta bu çok yüksek oldu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Gayet güzel, ekran parlaklığı olarak da tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada bildirimlere ulaşıyoruz. Elimizi sola doğru çektiğimiz zaman burada bir bölünmüş ekran bölümü bizi karşılıyor. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman ise burada kartlar bölümü bizi karşılıyor arkadaşlar. Buradaki kartları da bu şekilde göstermiş olalım. Ekran kasa oranı olarak gördüğünüz gibi fena değil arkadaşlar. Gayet güzel. Zaten ekran olarak gösterişli bir ekrana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Gayet büyük bir ekranı bulunuyor. Hatta şöyle Apple Watch'uma uzanayım. Apple Watch'la da şöyle ekranı yan yana getirdiğimiz zaman nasıl göründüğüne bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle denk getirdiğinizde yukarıdan görüyorsunuz. Uzunluk olarak daha uzun bir çerçeveye sahip arkadaşlar ekranımız. Apple Watch biraz daha kare bir forma sahip. Bu ürün biraz daha uzunlamasına bir ürün olmuş. Gayet güzel görünüyor. Gösterişli saat sevenler için, büyük görüntülü saat sevenler için benim gibi aynı. <laughs> Gayet güzel bir akıllı saat olmuş. Şöyle menü içeriklerine de bir bakalım. Bu crown tekerimizi de bu şekilde çevirerek menü seçenekleri arasında geçişler yapabiliyoruz. İki defa bastığınız zaman gördüğünüz gibi bu menü stilini değiştirebiliyoruz. Yine büyütüp küçültme hareketleri de varmış. Şöyle bir bakalım. Çok minimal bir kasma demeyelim de böyle bir, nasıl diyelim, böyle geriden gelme diyelim. Bu şekilde bir tarzı bulunmakta. İki tane menü seçeneği var galiba. Yok, varmış bayağı bir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir menü seçeneği de var. Şöyle liste seçeneği ve bal peteği tarzında menü seçeneklerimiz bulunmakta. Onun dışında bu diğer kordonu da şöyle gösterelim. Cırtlı, güzel, kalitesi yüksek bir kordon arkadaşlar. Bu şekilde kolunuza geçirdiğiniz zaman saatin kolda duruşu da böyle oluyor. Güzel bir kordon seçeneğiyle birlikte saatimiz gelmekte. Saatin menü içeriğine de şöyle bir yüzeysel bakalım. Daha sonra geriye kalan detayları hem menü içeriğindeki hem detaylı testlerimizdeki bütün testleri detaylı inceleme videosuna saklayacağız arkadaşlar. Bu videoda size yanlış bilgi vermemek adına sadece yüzeysel olarak saate bir göz atıyoruz. Telefon görüşmeleri için bu bölümde rehber bölümümüz, arama bölümümüz vesaire bulunmakta. Günlük egzersizleri kaydettiği bir bölüm bulunuyor. Burada kalp atış hızımızı ölçtüğü, basınç dediği, tansiyon ölçümü gibi bir özellik buraya eklenmiş. Spor modlarımız var. Yine kandaki oksijen miktarını ölçebiliyor, uyku takibi yapabiliyor, müzik takibi yapabiliyor. Saatimizin, daha doğrusu telefon üzerindeki müziklerimizi kontrol etmemize yarıyor. Burada bir hava durumu takip bölümü yine bulunmakta. Alarm kurabiliyoruz. Nefes egzersiz bölümü var. Buradan modu değiştirebiliyoruz. Nefes egzersiz bölümümüz bulunmakta yine burada. Bildirim bölümü var. Sesli asistan yani Siri'yi aktif hale getirme özelliği var. Bir marka saatte bulunması gerçekten güzel bir özellik bu arada. Yani telefon üzerindeki Siri'yi saat üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik arkadaşlar. Burada kadın sağlığı için bir döngü takibi bölümü bulunmakta. Burada yine kronometremiz, zamanlayıcımız, el feneri özelliğimiz, telefonu bul özelliğimiz, kamerayı uzaktan kontrol edebileceğimiz bir özellik, hesap makinesi özelliği bulunuyor.
Ve ayarlar bölümümüz burada yine yer almakta arkadaşlar. Yine bu saatimizin detaylarını detaylı bir inceleme videosunda testlerini, nabız testi, kandaki oksijen miktarı ölçüm testi, batarya performansı, adım performansı, adım sayar performansı, yani aklınıza ne gelirse bütün hepsinin testlerini bir detaylı inceleme videosunda sizlere sunacağım arkadaşlar. Şimdilik ön inceleme için bu kadar bilgi yeter diye düşünüyorum. Yine sizin sormanız gereken bir durum varsa bu saatle ilgili bunu yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olabilirim. Bu arada şu kadran olayına da bahsetmeden geçmeyelim. 1, 2, 3. Bu 3 kadranımız sabit arkadaşlar. Bu kadranları değiştiremiyoruz maalesef. Uygulama üzerinden de bir adet kadran ekleme şansına sahibiz. Bu kadranı ben uygulama üzerinden ekledim mesela. Uygulama üzerinden bir adet kadran, kendi hafızasında da 3 adet kadran bulunuyor. Yani toplamda ana ekranımızda 4 adet kadran tarzımız bulunacak arkadaşlar. Saatimiz bu şekilde şu an için güzel görünüyor. Gerçekten hani boyutu olarak, ekran kalitesi olarak, malzeme kalitesi, içerisinden çift kordon çıkması gibi özellikleriyle dikkatimi çekti. Detaylı inceleme videosunda bu saate bir puan vereceğiz. Bakalım kaç puanı hak edecek göreceğiz arkadaşlar. Detaylı inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.